Arkadaşlar, aracımız Karavan Iveco. Daha yeni yapılıyor. Gayet şık bir karavan. Karavan L P G sisteminin uygulamasını gerçekleştirdik aracımıza. Karavan L P G sistemiyle araçta ocak, gazlı soba, gazlı buzdolabı, su ısıtma, e, cihazları kullanılabiliyor. Gazla çalışan tüm cihazları karavan L P G sistemiyle kullanabiliyorsunuz. Bagajın en dip noktasına konumlandırıldı ve sabit bir şekilde yapıldı. Böylece olduğu yerde kalacak ve akaryakıt istasyonuna gidildiği zaman dolumunun sağlandığını ifade edelim. Şöyle kilitleyelim burayı da. Evet, dolum ağzımız da bu noktada. Akaryakıt istasyonuna gidilerek bu noktadan L P G sisteminin dolumu sorunsuzca gerçekleşiyor arkadaşlar. Oldukça güzel bir sistem olduğunu belirtelim. Müşterimize hayırlı olsun.